üç Aralık Dünya Engelliler Günü kapsamında, İskenderun Sahil Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, her yıl geleneksel hale getirdiği özel konser etkinliği bu yılda geniş katılımla gerçekleştirdi.
Asıl engel bizim gönüllerimizdedir.
Konser öncesinde konuşan İskenderun Sahil Kız Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Naciye Güneş, günün önem ve anlamına işaret ederek engel hiçbir zaman bedenlerde olmadı, olamaz da. Asıl engel bizlerin gönüllerindedir dedi.
Tanımasın. Yeter ki yürekler engel tanımasın noktasından hareketle farkındalığı artırmak, kalplerdeki engelleri kaldırmak, engelli bireylerimizin yaşamına ışık tutmak için bir aradayız. Engelli bireylerimizin karşılaştığı zorluklara dikkat çekmek, onların hayatına dokunabilmek hepimizin aslında ortak sorumluluğudur. Engelli olmak bir eksiklik değil, hayatı farklı bir pencereden görmek ve güçlü bir şekilde ben buradayım, ben de sizlerdenim diyebilmektir.
Ses teknikeri Muzaffer.
Bizler üç Aralık Dünya Engelliler Günü Farkındalık Günü diyoruz ama biz bir gün değil her gün e, görülmek istiyoruz. Çünkü biz engelliyiz ama engel tanımıyoruz. Biz engelleri gördüğünüz şu sahnedeki kişilerle engelleri aşıyoruz ve çevremizdeki insanlarla aşıyoruz.
Kendimizi anlatırız biz. İnfilak eden duyguların gökkuşağındaki rengiyiz biz. Yolları eze eze geçemesek de o yollara yüreğimizi koyanlarız biz. Gökkuşağının her rengini göremesek de semada rengarengiz biz.